Herkese merhaba. Bugün sizlere günün belli saatlerinde ortaya çıkan sert hava durumları hakkında herkesin bilmesi gerektiğini düşündüğüm bir detaydan bahsedeceğim. Günlük yirmi tane ham madde kamyonundan malzeme alabiliyoruz. on iki tanesini sabah veya öğlen, sekiz tanesini ise akşamüstü haritada çıkan sert hava durumunda alabiliyoruz. Ama sadece bir tane hava durumunda yirmi tane ham madde toplayabilirsiniz. Yöntemi çok basit. Önce on iki hakkımızı dolduruyoruz ve on iki hakkımız dolduktan sonra hava olayının yaşandığı haritada bir arkadaşınızın takım kurmasını istiyorsunuz. Hızlıca on iki hakkımızı dolduralım ve size daha detaylı göstereceğim şimdi. on iki hakkımız doldu ve arkadaşınızın sizi takıma davet etmesini söyleyin. Takıma davet ettikten sonra onun harita satırı farklı olacaktır ve arkadaşınızı takım içinde takip et diyerek aynı satıra ışınlanın. Gördüğünüz gibi daha önce açtığınız ham madde kamyonlarını tekrar açabiliyorsunuz. Bu şekilde yirmi ham madde kamyonunu on beş dakika içerisinde doldurabilirsiniz. Bu yöntem akşam işi olan veya sabah işi olan kişiler için çok kullanışlı. Umarım işinize yarar bir video olmuştur sizin için. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.